Buraya mı çarpıyor?
Benim ismim İnanç. Düzce İtfaiye Müdürlüğü'nde görev yapıyorum, itfaiyeciyim. Bugün size biraz bilgi vereceğim. Biraz malzemelerden bahsedeceğim. Hava soğuk, siz değil de daha çok ben size işleyeceğim. Biraz gösteri yapacağız size. Ama öncesinde biraz bilgi vereyim. Nasıl bilgi vereyim? Eğer ki bir yangınla karşı anlaştık mı? Bir yangın esnasında eğer ki burada olası bir yangınla karşılaşırsanız ilk yapacağınız şey öğretmenlerinizi bulmak olacak. Anlaştık mı? İlk baş öğretmenlerinizi bulacaksınız. Eğer ki üst katlarda olursanız ne yapacaksınız? Balkona üst katlarda kalırsanız balkona çıkıp bizi bekliyorsunuz. Anlaştık mı? Malzemelere bakalım biraz.
Evet,
Hocam bu çarpmasın size. Gördünüz mü? Bu bizim yangın söndürme hortumumuz. Bunlar da
Bunu bir daha isteyeceğiz herhalde.
tabancalarımız. Bazıları çok büyük, bazıları küçük. Hepsinin görevi farklı. Farklı böyle bir setimiz var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor biliyor musunuz? Biz bunları motorda kalan kedileri kurtarmak veya bir yere sıkışan kedileri kurtarmak için. Ve bir de böyle şöyle bir aparatlarımız var. Bunlar da yılan kurtarmak için. Yani bir eve, bir insanın olduğu yere yılan girdiği zaman bunlarla kurtarıyoruz.
Beğendiniz mi?
Ne gösterdiler size, bir anlatsana.
Evet. İtfaiye malzemeleri şov yaptılar.
Evet.
Güzeldi.
Su çıkardılar yani. Yangın susu çıkardılar. Yangın itfaiyecileri çok güzeldi ve çok çalıştılar. Sonra su çıkardılar, köpük çıkardılar. Köpük suyu ya da normal su. Sonra da sonra da itfaiyeciler anlattı bize. Yangın su bak yan çocuk şey yangın sayesinde kaçmalıyız yani annemiz babamız varken annemizin babamızın yanına gitmeliyiz dışarı, yani balkona gitmeliyiz. Hemen balkona çıkıp itfaiyelere anlatmalıyız.
Abi bize yapılması gerekenleri söyledi. Yangında ne yapmamız gerektiğini işte.
Ne öğrendin, anlatsana.
Mesela ne diyeyim yani böyle nasıl söndürdüklerini, aletleri falan filan onları söyledi. Böyle yangın esnasında dikkat bir şekilde hocaları dinleyip aşağı inmemiz lazım ama gerçekte olsa vallahi abi bizim okuldakiler deprem tatbikatını gerçek zannedip adamlar camdan atlayacak yani öyle yani. Hatta 3 ay tatil oldu bile yes diyenler bile var abi ya.
Peki itfaiyeciler sana ne öğretti, bize anlatır mısın?
Öyle bize ne yapılması gerektiğini işte aletleri yani bunları öğretti genellikle bana, bunları öğretti yani. Allah abi ya formu gitti Allah aşkına, zarara girdim ya.
Beğendin mi?
Güzel ev güzel ama yazın olsa daha iyi olurdu.
Tamam, çok teşekkür.